Ne diyorsunuz?
Bir anormallik görünmüyor.
Çok ilginç. Az önce o kadar zor nefes alıyordu ki.
Sedacığım gel bir de sırtını dinleyelim.
Hala haber yok.
Ararlar birazdan baba.
Ha, Ayşegül arıyor. Ayşegül?
Kızınızın telefonu değil mi?
Evet. Siz kimsiniz?
Az önce kızınızı iki adam götürdü. Zorla bir arabaya bindirdiler.
Ha, biri kır saçlı, sakallı, diğeri esmer bıyıklı mı?
Hayır hayır, ikisi de uzun boylu. Biri kızıl saçlı hatta.
Hanımefendi ne diyorsunuz?
Kızınızı götürdüler diyorum. Sürüklenirken telefon düştü. Ben de hemen sizi aradım.
Emin misiniz hanımefendi?
Evet gördüm.
Siz neredesiniz?
Kadıköy'de. Belediyenin hemen arkası.
Tamam. Lütfen bekleyin beni oralarda. Hemen geliyorum. Hemen.
Baba ne oluyor?
Ayşegül'ü götürmüşler. Yürü Sema yürü.
Bence yanlış bir alarm bu.
Bilmiyorum. Bir an için onu kaybedeceğimi sandım.
Zafer Bey. Bakın anlıyorum sizi. Kızınızı çok seviyorsunuz. Ama bu kadar panik yapmanız ona da iyi gelmiyor.
Çok haklısınız. Kusura bakmayın.
Ben bir müddet şehir dışına çıkıyorum.
Öyle mi? Ne zaman döneceksiniz?
Bilmiyorum. Siz başka bir doktor bulsanız iyi olur.
Ya Ayşegül abla sen de mi gidiyorsun?
Maalesef canım.
Çok şaşırdım. Seda da çok şaşırdı değil mi?
Ya Ayşegül abla gitme sen.
Ne olur affet. Biliyorum çok ani oldu ama.
Çok üzüldüm. Seda da çok üzüldü.
Seda. Canım. İyileşeceksin merak etme tamam mı? Ayrıca ben seni arayacağım hep. Telefonda konuşuruz tamam.
Buyurun.
Teşekkürler.
Baba nereye gidiyoruz?
Küçük bir işim var oğlum.
Ya baba boş ver işi falan ya. Ayşegül ablayı alıp gidelim işte.
Baba ne oluyor?
Ayşegül'ün telefonundan bir kadın aradı. Güya iki kişi götürmüş Ayşegül'ü.
Ne diyorsunuz ya? Sema, sen Sefer'i ara. Poyraz neredeymiş? Hani beraberlerde?
Hemen arıyorum.
Zamanında sıkıp gebertecektik Denyo'yu.
La yine bir sürü laf yiyeceğiz ya.
Arkadaş nereye kaybolur bu herif ya?
Ne bileyim ben.
Sema arıyor, sen açsana.
Söyle Sema, Zülfikar ben.
Ne yaptınız?
Ya Poyraz yine kaçtı elimizden.
Ayşegül yoktu değil mi?
Yok, Sinan vardı.
Kadıköy'e gelin.
Hayırdır?
Ayşegül'e bulaşmışlar yine. İki adam zorla arabaya bindirip götürmüş.
Ne diyorsun sen ya? Kim?
Bilmiyoruz Zülfikar. Hemen gelin işte.
Tamam, tamam.
Bahri evinden çıkmış olmalı. Başlayın.
Tamamdır Zafer Bey. Biz hazırlığımızı yaptık, bekliyoruz.
Niye durduk baba?
Ayşegül ablanı aradın mı oğlum?
Aradım da açmıyor. Telefon kapalı.
Tamam. Bak şimdi beni iyi dinle. Bunun şakası yok, tamam mı? Ne olursa olsun bu arabadan çıkmıyorsun. Şuraya yat ve sakın kafanı kaldırma, tamam mı?
Baba, kötü bir şey yapmayacaksın değil mi?
Hayır. İyi bir şey yapacağım, inan bana. Tamam? Hadi yat bakayım şuraya. Ne olursa olsun kafanı kaldırmıyorsun, tamam mı?
Tamam.
Allah Allah. Şimdi niye çalışmıyor bu telefon ya?
En son seninle birlikteymiş.
Öğretmenim gerçekten bilmiyorum.
Efe, bak nerede Sinan söyle hemen.
Öğretmenim gerçekten bilmiyorum.
Bak doğruyu söyle, kaçtı mı yoksa?
Öğretmenim az önce buradaydı.
Efe, Sinan'la babasını gördün mü?
Poyraz amca geldi.
Heh.
Aldı Sinan'ı. Tam arka kapıdan kaçacakken üç tane böyle mafya tipli adam geldi. Götürdü onları.
3 tane.
Evet.
Bir tanesi böyle beyaz saçlı, sakallı mıydı?
Evet. Hatta biri bıyıklı, öbürü kel, şişman, komik tipli bir abiydi. Ne oluyor ya? Silah sesi miydi o?
Efendim?
Ne yaptınız?
Zafer Bey, beklenmedik bir misafirimiz çıktı. Her şeyi berbat etti.
Kim?
Merak etmeyin. Hallettim.
Umarım babam iyidir ya. Ne oluyor orada?